Evet arkadaşlar, saha içerisinde hummalı çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz bu yaz full time çalıştık. Canlarımız için neler yapabiliriz? Daha geniş alanlar yaratabilir miyiz düşüncesiyle yeni yeni alanlar genişleterek burada canlarımıza huzurlu bir ortam bırakabilmek için mücadele ettik. Ve bugün de Mamak Belediyesi'nin göndermiş olduğu araçla gördüğünüz gibi yeni bir meydan çalışması yaratıyoruz arkadaşlar. Çünkü mamalarımızı döktüğümüzde meydan ne demek? Öncelikle onu söyleyelim arkadaşlar. Sayımız çok olduğu için mamalarımızı döktüğümüzde canlarımız ister istemez kısıtlı alanda yiyeceklerini yemeye çalışıyorlar ve bu durumda da birbirlerine istem dışı zarar verebiliyorlar. Bunların önüne geçebilmek için daha geniş meydanlara ihtiyacımız vardı ve bu yüzden bu şekilde geniş alanlar yaratarak en azından canlarımızın huzurlu bir şekilde yemeklerini yemelerini sağlayacağız. Aynı zamanda biliyorsunuz kulübe ihtiyacımız var arkadaşlar. Kulübe ilanı açmıştık sayfamız içerisinde. Gerçekten kulübelerimiz çok kötü. Bakın arkaya bir tane devrildi. Çünkü kırık dökük, paramparça. Aynı zamanda çürük arkadaşlar. Çünkü üzerinden 3 defa sel geçti ve ister istemez dokunduğun her şey elimizde kalıyor. Bu yüzden kulübe ilanımıza lütfen destek verin. En azından herkes birer tane, imkanları dahilinde birer tane kulübe yaptırarak buradaki canlarımızın huzurlu bir kış geçirmesini sağlayabilirsiniz. Evet, Mamak Belediyesi'ne de bu arada çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Her türlü lojistik destekte, su desteğinde, kısırlaştırmada ve bu şekilde meydan çalışmalarında hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Sayın Başkanım Murat Köse'ye ve Molla Ali Çetin Başkanıma, aynı zamanda Park Bahçeler Müdürümüze Sayın Abdurrahman Bey'e çok teşekkür ediyoruz.